Şimdi Naz Hanım, üretime ineyim ben. Nazlı değil mi? Bilmiyorum, orada Naz yazıyor ama isminiz. Bir dakika Zeko, çalışma, ses gidiyor. Aynı olsun diye istediniz ya, bakın şimdi bana şöyle 2000 metre olarak geliyor. Ben bunu küçültüyorum burada. Burada eleman böyle makinede küçültüyor. Böyle kiloluk hale getiriyor. Şöyle hepsini bundan yollayayım size isterseniz. Bunlar çok kaliteli. Bu eni 4,5. 4,5 santim.
Estoura bagana enquanto puta senta forte. Fugi da polícia pra quebrada meio toque.
İsterseniz böyle şu şekilde de var. Şu şekilde de var.
Cuidado na pista, mas eu só de veio side. Vou furar teu jaco da vilone com a bate.
Ama bu mavileri kendim sardım yani.
Sou no que peita com a porra de uma chapa mirada na tua cara.
O büyük jumboları.
Faz na carnificina, bitch, só não me incomoda que eu ando meio brabo com o dedo no gatilho, mano, vou foder tua vida.
Bir de o mavilerin eni 6 santim, biraz daha kalın. Yani şurası 6 santim
É que eu mando troco bala meio, passo meio fácil. Olha só no morro de lado no skyline.
olanları var.
Roda ativante, um body kit foda.
Bu eni geniş olanlar 115 lira.
Se quiser te mando cola guarde rei block. Eu tô no rally ouvindo rock de quem block.
Böyle
Pode ir lodo no feito para no coque. Hater enjoado, bonde passa, manda coça.
şeffafları da var isterseniz. Aynı.
Olha.
115 lira şöyle 6 7 8 santim olanlar. Bakın kargolar henüz çıkmadı. Birazdan gelir alır. Ödemeyi yaparsanız kargonuzu yetiştirelim. Bunlarla beraber çıksın.